Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Teşkilatı'nda yeni üye rozet takma töreni düzenlendi. Törene C H P Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kaan Salıcı, Parti Meclis Üyesi Hasan Efe Uyar, Muğla Milletvekili Burak Erbay, Belediye Başkanı Alim Karaca, C H P İl Başkanı Adem Zeybekoğlu, C H P Köyceğiz İlçe Başkanı Hüseyin Erol, Gelecek Partisi İlçe Başkanı Sadet Kansız, Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit, Belediye Meclis Üyeleri, partililer ve vatandaşlar katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Başkanı Mehmet Demir, yeni üyelere rozet takma töreni öncesi törene katılan tüm misafirlere teşekkür etti.
Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü olarak bugün burada toplanırken hepiniz bir Cumhuriyet Halk Partisi ve Atatürk'ün askerleri olduğunuza inanıyorum. Bugün gerçekten çok mutlu bir günümüz var. Biz yirmi ay oldu göreve geleli. Bugüne kadar bin yedi yüz seksen kişi üye oldu bize. Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Diğer partilerden emekçi, işçi, Ziraat Odası Başkanı, muhtarlar hepsi bize gelip kayıt oldular. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum buradan.
Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını hep beraber yaşayacağız diyerek şu ana kadar yirmi sekiz müfettişin Fethiye Belediyesi'ne geldiğini ve zor şartlar altında hizmet yaptıklarını belirtti.
Fethiye Belediyesi'ni aldıysak yıllar sonra yine burada ittifak üyesi değerli arkadaşlarımızla, değerli ilçe başkanlarımızla ve onlara gönül veren dostlarımızla birlikte biz iktidar olacağız. Bugün, bugün bize desteğini esirgemeyen, her zaman bizlerle beraber olan Genel Başkan Yardımcımız Sayın Oğuz Kaan Salıcı bizlerle birlikte İstanbul'da sizler de yakından takip ettiniz. Çok başarılı hizmetlere imza attı. Şimdi de Genel Başkanımızın en yakındaki insanlardan bir tanesi. Onların verdikleri direktifler doğrultusunda biz iki bin yirmi üç yılında iktidar olacağız arkadaşlar.
Cumhuriyet Halk Partisi Muğla İl Başkanı Adem Zeybekoğlu da ülkede yaşanan siyasi ve ekonomik krizlere değindi.
Biliyorsun ülkemizde önce ekonomik kriz oldu, daha sonra buhrana dönüştü, şimdi ise yangına dönüşmüştür. Acaba yangını söndürmek için bir şeyler yapabiliyor mu? Kesinlikle yapamıyor. Artık sadece ülkemizde ekonomik kriz değil, siyasi kriz, toplumsal krize dönüşmüştür. Artık bu sorunları yaratan bu iktidarın Sorunları çözemeyeceğine inanıyoruz. En kısa zamanda bu çözümü yaratacak olan Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı gelerek bu sorunları göğüsleyecektir.
Muğla Milletvekili Burak Erbay çok zor günlerden geçtiklerini belirtti.
Uğraşıyoruz, yangınlarla uğraşıyoruz. Beceriksizlikleri yüzünden şimdi de Marmaris'te, Milas'ta sel felaketleriyle uğraşıyoruz. Ama yılmadan mücadeleye devam ediyoruz. Bakın geçenlerde dört günlük bir doğu programına gittik. Kars, Ardahan, Iğdır, Ağrı illerimizi gezdik. Ağrı'ya indik. İndiğimizde vatandaş geldi, dedi ki unun çuvalı üç yüz yirmi lira oldu dedi. Dördüncü gün Ardahan'a geldiğimizde dört yüz lira olmuştu arkadaşlar. Bu insanlar nasıl ekmek yapacak? Nasıl karınlarını doyuracak arkadaşlar, soruyorum size. Çiftçimiz bitmiş. Mazotun, gübrenin nereye geldiğini biliyorsunuz. Esnafımız Bağkur'unu ödeyemez durumda. Vergisini ödeyemez durumda. O yüzden buna karşı umut ışığını Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Ankara İstanbul'a yürüyerek başlattı.
Parti Meclis Üyesi Hasan Efe Uyar da şöyle konuştu.
Ülkeyi yöneten iktidar en temel birinci kuşak insan hakkı olan yaşam hakkından başlayıp barınma hakkı, sağlık hakkı, daha alt seviyede toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı gibi durumları e, ihlal ve tanımazlık ettiği bir günde bugünü geçiriyoruz. E, ümit ediyorum ki bir sonraki on Aralık'ta Türkiye Cumhuriyeti Devleti insan haklarına saygılı, onları teminat altına alan bir iktidar tarafından yönetilecektir.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kaan Salıcı, yerelde büyük bir başarı kazandık diye konuştu.
Şimdi değerli arkadaşlar, yirmi yıldan beri Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında yaşıyoruz. Büyük sözler vererek iktidara geldi Adalet ve Kalkınma Partisi. iki bin iki yılını hatırlayın. Gençler hatırlamaz ama bizler hatırlıyoruz. Bu ülkede yokluk var diyorlardı. Vardı. Şimdi iki bin ikide gelmiş oldukları dönemdeki yokluktan daha fazlası var arkadaşlar. Bu ülkede yoksulluk var diyorlardı. Vardı. Bu ülkede yasaklar var diyorlardı. Sağ olsunlar yasak olmayan bir şey kalmadı. Onların iktidarında yasaklanmayan hiçbir şey kalmadı. Bu ülkede yolsuzluk var diyorlardı. Ama en azından devletin içinde belki birileri yolsuzluğa bulaşıyordu ama devletin tepesi yolsuzluklarla uğraşmıyordu. Mücadele ediyordu. Onların döneminde devletin tepesindekiler de yolsuzluğa bulaşmış oldu. Adalet ve Kalkınma Partisi ülkeyi öyle bir hale getirdi ki iki bin iki yılında iktidarı devralmış olduğu dönemdeki koşulların Çok çok ötesine geçti yirmi yılın sonunda. Yani biz döndük dolaştık, çok daha olumsuz, çok daha negatif bir yere geldik.
Konuşmaların ardından yeni üyelere rozetleri takılarak hayırlı olsun dileklerinde bulunuldu. Rozet takılan yeni üyeler arasında Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit de vardı.
Arkadaşlar merhaba. Beni tanıyan tanır, tanımayan da şimdi tanımış oluyor. Kenan Karayiğit. Yıllardır D S P'de siyaset yaptık. Ee, bugün bizi buraya davet eden e, Sayın Mehmet Demir ve yönetimine ve Belediye Başkanımız Alim Karaca'ya çok teşekkür ediyorum. Ee, en yakın zamanda, e, en aydınlık günde ve ak günlerde buluşmak dileğiyle diyorum. Ve arkadaşlarım adına herkese teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Size sağ olun. Akgünler dilinde duruyor hala. <laughs> Evet. Buyurun. Tutarım.
İlker abi buraya doğru.
O öbürü farklı, öbürü farklı. Evet. Tutarım. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, buyurun efendim. Hoş geldiniz. Biraz daha şöyle dönün.
Hanımefendi buraya doğru lütfen.
Evet. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.